Bunun yerine bu tür gezegenlerin varlığı genelde etrafında döndükleri yıldız ya da yıldızlar üzerindeki etkilerinin incelenmesiyle tespit edilir. Bu yüzden çoğunlukla gezegenin sadece kütlesi ve yörüngesi bilinebilir. Mevcut güneş dışı gezegen tespit yöntemleriyle yaşam barındıran dünya benzeri gezegenlerin tespiti mümkün görünmemektedir. Kütle çekimsel mikromercekleme gibi yöntemler, dünyadan daha küçük boyuttaki gezegenlerin varlığını tespit edebilir. Ancak bu yöntemde gezegen bir an için tespit edilir ve gezegenin takip edilmesi mümkün değildir. Radyal hız ve gök ölçüm gibi yöntemlerde güneş dışı gezegenlerin etkileri uzun süre gözlenebilir. Ancak bu yöntemler dünyanın birkaç katı kütleye sahip gezegenlerde kullanılabilir. Bu tür gezegenler, dünya benzeri yaşamın ortaya çıkmasının olası olmadığı gezegenlerdir.